Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birkaç yorum aldığımız, birkaç da mesaj attığımız konuyla alakalı Lord'u deneyeceğiz. Lord şu an arkada tuvaletini yapıyor. <laughs> Frisbee. Frisbee Lord daha önce hayatı boyunca birkaç kere karşılaştı ama o da iki üç aylıkken. Yaklaşık iki senedir ne olduğunu bilmiyor. Ve Lord'un annesiyle bunu sürekli oynardık. Lord'un annesi biraz bu konuda yetenekli. Bakalım Lord da genetikten gelen bir frisbee alışkanlığı var mı? Dediğim gibi daha önce hiç karşılaşmadı. İlk denemesinde ne olduğunu muhtemelen anlayamayacaktır. Yavaş yavaş deneye deneye artık bu arkadaşa bu aletin ne işe yaradığını ve onun da havada kapması gerektiğini anlatacağız. Gel buraya. Gel buraya. Lord burada. Bunu her zamanki oyunlardan zannediyor ama şöyle başlayalım. Lord gel. Otur. Lord burada. Lord. Otur. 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 Bekle. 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 Şöyle bir yakın al. Lord'da getir eğitimi tam anlamıyla olmadığı için parçalamadan ben onu alayım elinden. Bırak. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Otur. İlk önce bir havada yakalamasını sağlayalım. Ondan sonra mesafeyi biraz daha açarız.
Ah.
Bırak.
Ama denedi.
Otur. Otur.
Evet.
Yavaş yavaş oturacak. Ondan sonra mesafeyi biraz daha uzatarak deneriz zaten. Dur gel. Ver bana babacığım. Eşek. Dur. Dur dur. Lord şu an işi eşekliğe vurdu. Gel buradan. Gel böyle. Otur. Otur. Ayı. Otur. Otur. Bravo gerçekten.
O kadar da yere atma ya.
Genç yetenek.
Biraz daha havaya at.
Şimdi normal bir frisbee atıyormuş gibi atalım. Gel. Şöyle bir oturtayım ilk önce. Gel önüme gel. Otur. Otur. Bekle. Bir, iki, üç.
<laughs>
Eşek. Aa! Ya oğlum dursana iki dakika daha. Rahat dursana.
Bence onun karşısına geçip atmaya çalış.
Dur. Dur dur. Bekle ya.
Duydun mu?
Efendim abicim?
Karşısına karşılıklı olun birlikte. Tam ona doğru at, havalansın.
Karşılıklı atlayamaz.
Neden?
Lord bir, iki, üç. Bak yok çünkü onda o daha idrak seviyesi yok. Frisbee'nin frisbee olduğunu anlayamıyor. Anlasa
Anlasa başlayacak oynamaya.
aynen öyle. Bak şimdi gel. Bir. Lord burada. Bir, iki, üç. Gördün mü?
Olduğu yerde zıplıyor direkt.
Şey yok, koşayım havada yakalayayım yok. Gel. Otur. Oğlum otur. Otur. Dört otur. Bir. Bir daha bir. Dört. Bir. İki. Üç.
Ah.
Koşarak zıplama yok. Oğlum bir dur, gözünü seveyim ya. Dört hadi bir. İki. Üç. Havada yürümeye çalışıyor, fark ettin mi? Gel Lord. Lord'u biraz oyunu unuttu. Lord'u içeri alalım. Biraz da Lina ile deneyelim. Daha sonrasında zaten ikisini de beraber oynatırız. Lord yerine. Geç yerine. Şimdi evimizin küçük faresi Lina ile birlikteyiz. Lina kızım burada bak.
Abi şu an
O biraz oyunu bilmez ama bakalım deneyeceğiz. Burada. Lina tut. Lina bizi de tanımıyor. <laughs> Lina.
yalnız Lina'nın vücudu bayağı topladı ha.
Bayağı topladı ya. Lina hadi yakala. Hadi kızım, hadi kızım gel. Lina. Teşekkürler. Lina burada. Lina. Babacık.
Lina da oyuna karşı sıfır ilgi ya.
Sıfır ya. Harbi sıfır ya. Lina. Yakala Lina. Burada, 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 burada. Gel babacığım gel. Gel seni biraz seveyim de bir enerjin yerine gelsin ya. Kızım, kızım, baba, kızım, güzelim. Ne oldu babacığım? Ne oldu sana? Ne oldu? Ha? Ne oldu gülüm? Hadi yakala, yakala, yakala. Burada. Yakala Lina. Lina'da sıfır ilgi gerçekten.
Evet.
Frisbee'yi artık kendim yakalayıp, <laughs> kendim atıp kendim yakalayıp. Biz Lord'u gene sahneye alalım o zaman.
Evet.
En azından Lord biraz daha enerjikti.
Geçelim.
Şimdi arkadaşları bir araya getirdik. Biraz onlar bir kendi aralarında oynarlar. Lord burada. Lord.
Vay.
Vay, bak dişisi gelince artistlik yapıyor, gördün mü? Kızım, kızım, kızım. Dur, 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 tırnaklarım bak. Dur babacık. Lan dur, dur, dur. Frisbee'yi alamadık. Burada. Burada. Dur. Gerçekten tam benimle oynamak için buradalar ya. Lord yakala.
Ah be.
Olacak olacak. Lord bu işi çözecek. Değil mi bizim? Lord yakala. Lord. Lord yakala. Lan beni değil salak.
Biraz daha havalı at.
O zaman şuradan atayım. Lord yakala. Lord. Yakala.
Yavaş yavaş.
Lord.
Ah be.
Bırak. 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 İkiniz de bırakın. Buranın mekanı sahibi benim. Gel. Lord. Gel. Lord. Lord. <laughs> Elleriyle kontrol ediyor, gördün mü? Lord burada. Lord. Lord'un amaç değişti. Hemen dikkati dağıtıyoruz. Lord. Dur. Havada gör.
Havada yakalamanız gerekiyor.
Ne?
Havada yakalamaları gerekiyor diyorum.
Lina dur.
Bak bak.
Lina. Dur kızım. Aldı kaçıyor. Hayır. Parçalamak yok. Bırak. Bırak. Lina bırak. Lina bırak. Hemen kırdı ya.
Gerçek mi?
Frisbee'miz kırıldı ya. Lord yakala. Lord.
Hadi çok iyi kalktı ama.
Değil mi? Aferin bu baba. Aferin bu. Eşek. Lord yakala. Lord. Lord yakala. Lord. Hadi.
Ay sen de yere atıyorsun ya.
Ya cüsse büyük olduğu zaman yakalayamaz diye. Lord yakala. Lord.
Bir dene bakalım.
Lord yakala.
Hadi bir daha.
Lord yakala. Lord. Dur, Lord. Lord yakala.
Evet arkadaşlar, bugün de frisbee deneyimi yaptık köpeklerimizle. Lord biraz daha bu işe yatkın çıktı. Ama Lina normalde de ayaklarının üstüne kalkan bir köpek değil. Gene zıplamadı. Zaten oyunu seven bir arkadaş olmadığı için de bunun hiç farkında bile olmadı. Şimdi beraber oyuna daldılar. Güzel bir şekilde oyun oynuyorlar. Lord'la gene bunun tekrarlarını yapacağız, denemelerini yapacağız. İnşallah ilerleyen sürelerde daha güzel bir hal alır. Bu da onun için bir spor olur, bir aktivite olur.
Bir saniye.
Ee, ufak bir düşüncemiz var. Belki bir arkadaşlara yeni bir arkadaş getirebiliriz. Onlara bir e, heyecan olur. Hem de bize bir heyecan olur. Yurt dışından bir köpek getirme gibi planımız var. Bakalım inşallah aradığımız yavruyu bulur. Aradığımız kriterlerde Türkiye'ye sağ salim getirir. Bu arkadaşlara bir arkadaş ediniriz. Evet arkadaşlar, bugün bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. En son gene bir Lord'la bir deneyelim. Sonra kapatalım. Lord burada. Lord. Lord burada bak. Lord yakala. Lord. Lord. Lord bir koku aldı. Lord bizi umursamıyor. Heh, kokuyu bıraktı. Lord yakala. Lord. Lord. Aa, ne bu çapkınlık ya. Lordi al. Lord. Yakala.
<laughs>
Bugünlük frisbee deneyimimizin sonuna geldik. Lord yakala. Lord.
Lord'un yakalayası yok şu an.
Lord'un gerçekten yakalayışı yok ya. Baksana serildi arkadaş.
Bak. <laughs>
Lord yoruldu. Babacık. Babacık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.